Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu bacak ağrısı yaşayanlara yönelik çok etkili egzersizler olacak. Bacağınızda zonklama tarzı, kesici, yanıcı ya da batıcı ağrılarınız varsa, bu ağrıların temeli dolaşım bozukluğu ya da bacak bölgesindeki uzun süre oturmaya bağlı, ders çalışırken oturmaya, iş yerinde oturmaya bağlı ağrılarınız varsa bu tarz egzersizleri kolayca uygulayabilir. En azından uyumadan önce biraz ağrılarınızı azaltabilirsiniz. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin çok da uzatmadan ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım.
İlk egzersizimizde sizden istediğim şey çok basit. Hem içerideki pelvik taban kaslarını hem içerideki core kaslarını da aktive edebileceğimiz, bacaklardaki dolaşımı artırabileceğimiz çok kolay bir egzersiz. Bu şekilde bacaklarımı karnıma doğru çektiğim pozisyonda ayaklarımın birini ileri, daha sonra diğerini ileri çekiyorum. Bu ileri itme sırasında bu bacak kaslarımı, uyluk kaslarımı iyice kasıyorum ki o bölgede kompresyon, dekompresyon dediğimiz bacak kaslarını kas, gevşe, kas, gevşe, o bölgeyi iyice gevşetmeye çalışacağız. Özellikle sebebini bilmediğiniz bacak ağrısı şikayetiniz için bu tarz egzersizler size çok iyi gelecek. Bu şekilde ister on beş çift, isterseniz otuz saniye boyunca hem bacak, hem içerideki çekirdekler, hem pelvik taban aktivasyonuyla egzersize başlayabilirsiniz. Hafif yorucu bir egzersiz seçimi biliyorum ama asla pes etmeden en az iki set, yani iki kez otuz saniye uygulamanızı isteyeceğim. Daha sonra daha basit bir egzersizle devam edeceğiz. Sizden istediğim bacak bacak üstüne atıp dışarı itip kendime çekeceğim. Özellikle bu egzersiz kalça eklemine bağlı problemlerde gerçekten çok ciddi bir rahatlatıcı olabilir. Dışarıya doğru ittiğinizde kalçanıza ağrı saplanıyorsa sadece çekin, gevşek bırakın. Çekin, gevşek bırakın. Ama ağrı yoksa o bölgeyi çok rahatlatacağı için hem dışarı hem içeri, hem içeri hem dışarı, hem içeri hem dışarı şeklinde. Yine bu egzersizi de on beş tekrar sağ taraf, on beş tekrar sol taraf şeklinde uygulayabilir ya da yine sadece ağrılı tarafınızda uygulama yaparak kalça çevresindeki kasları biraz gevşetebilirsiniz. Sıradaki egzersizimde bu sefer uyluk arkasından o geçmek bilmeyen rahatsız edici bacak ağrısı için uğraşacağız. Sizden istediğim dizimi bu şekilde karşı dizimin pozisyonuna kadar kaldırdıktan sonra ayak parmaklarımı kendime çekeceğim, ileri uzatacağım. Kendime çekeceğim, ileri uzatacağım. Gerçekten bu egzersiz hem baldırınızdaki ağrıları hem de uyluk bölgesindeki ağrıları çok çok azaltabilir. Çünkü bütün bacak dolaşımıyla birlikte arka uyluk bacak kaslarına da germe uygulamış oluyorsunuz. on beş saniye sağ bacak yaptıktan sonra bu bacağımı dinlendireceğim. Bu sefer aynı şeyi diğer bacağım için yapacağım. Mutlaka on beş tekrar ya da on beş saniye kalmaya çalışın. Çünkü bacak kaslarını kullandığınızda o ağrıları azaltma şansınız var. Ama aksi takdirde o ağrılar kolay kolay uzaklaşmayabilirler. on beş saniyede bu bacağı yaptıktan sonra biraz dinleneceğim. Dinlendikten sonra hafifçe kalça kaslarımı aktive edeceğim. Neden? Belki de ağrının kaynağı kalça bölgesindeki aktivasyon problemi olabilir. Nasıl yapacağım? Hafifçe popomu sıkıp içeriden pelvik taban kaslarımı kasıp popomu gevşek bırakacağım. Sıktım. O bölgedeki kasları hissettim. Popomu gevşek bıraktım. Sıktım. Hissettim. Bıraktım. Yine bu egzersizi de en az on tekrar üç set olacak şekilde uygulamanızı istiyorum. Sadece bu egzersizden sonra bile bu bölgelerdeki ağrılarda azalma gözlemleyebilirsiniz. on tekrar yaptıktan sonra bir dinlenin, ikinci sete öyle devam edin. Ve son olarak bacaklarımıza biraz da germe uygulayacağız. Bunun için ister bir çarşaf yardımıyla, isterseniz elleriniz uzlaşıyorsa ellerinizle hafifçe bir bacağımızı aldık. Kalça bölgesinde kaslarınız kısaldıysa inanılmaz hissedersiniz. Bacağımızı hafif hafif kendimize çekip bırakıyoruz. on beş saniye boyunca bu bacak için uğraşacağım. İyice gerildiğini, arka tarafın biraz gevşediğini hissettikten sonra yavaşça bacağımı yere bırakıp düzelteceğim. Diğer bacağımı alacağım. Hafif hafif germe egzersizleri uygulayacağım. Yine bu bacağıma da on beş saniye boyunca iyice hissedecek şekilde özellikle bacak arkasını, uyluk arkasını ve kalçayı uygulama yapacağım.
Daha sonra yavaşça bırakıp en az iki sette bu egzersizi uygulayacağım.
Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Eğer hali hazırda bir tanınız yoksa ama akşam eve geldiğinizde ya da iş yerindeyken bacaklarınızda ağrılar varsa, bu ağrıları azaltmanın da yollarını arıyorsanız bu videoya bir göz atabilirsiniz. Eğer doktora danışıp tanı aldıysanız da tanınıza yönelik egzersizleri mutlaka kanalımda incelemenizi öneririm. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da yine Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.